İç hastalıkları alanında fonksiyonel tıbbın rolü nedir?
Fonksiyonel tıpta bir tedavi süreciniz ne kadar sürüyor bir hastalık için?
Kronik bir şikayetiniz varsa çözülemeyen, gerçekten faydalı etkiler elde ediyoruz hastalarda.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Değerli hocamla birlikte yine sizin karşınızdayız.
Merhabalar, bugün bir doktor konuğumuz var. Ben doktor konuğumuz olduğu zaman çok mutlu oluyorum.
Rahatlıyorsun hocam çünkü.
Aynen öyle.
<laughs> Hep bildiğin şeyler.
<laughs> Hep bildiğim yerden çıkıyor konu.
<laughs> Bildiğin yerden çıkıyor.
Ama bugün bilmediğim şeyler de duyacağız.
İç hastalıkları uzmanımız uzman doktor Pınar Sarıyıldız bizlerle.
Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, merhaba.
Hemen soruyorum hocam, iç hastalıkları alanında fonksiyonel tıbbın rolü nedir?
Şimdi iç hastalıkları genel dahiliyenin alanı çok geniş bildiğiniz gibi. Bakmadığımız konu yok. Tansiyon da bakıyoruz, şeker de bakıyoruz, sistit de bakıyoruz, mide sorunu da bakıyoruz, boğaz ağrısına da bakıyoruz. Dolayısıyla bu kadar geniş bir perspektifi olan bir durumda fonksiyonel tıp gibi bütüncül sağlık yaklaşımı sunan süreçleri dalımıza dahil ettiğimizde gerçekten faydalı etkiler elde ediyoruz hastalarda.
Her şeye bak.
Peki fonksiyonel tıp yaklaşımı geleneksel tıptan farkı nedir hocam?
Şimdi geleneksel tıpın en önemli özelliklerinden birisi branşlara ayrılması. Branşlara ayrılan, dallanan hekimlik alanlarında çok uzmanlaştı bildiğiniz gibi. Bütüncül bakış açısının teknik olarak kaybolması gelen bir dezavantaj tıpta. Başınız ağrıdığındaki kronik baş ağrılarını toplumda çok görüyoruz. Bir nöroloğa gidiyorsunuz. Hiç bunun bağırsak kaynaklı bir sorunla alakalı olacağı kişinin aklına gelmeyebiliyor. Mesela bir cilt sorunuz var, egzamanız var, dermatolojiye gidiyorsunuz. O da aslında bir fonksiyonel bakış açısını hak eden bir hastalıktır. Dolayısıyla bütüncül bakış açısının kaybı açıkçası bence tıpta üzücü bir noktaya vardı. Şimdi ama tekrar öze dönüyoruz gibi duruyor benim gördüğüm kadarıyla.
Peki fonksiyonel tıp tedavisi hangi hastalıkları tedavi etmede etkili oluyor?
Fonksiyonel tıbbın en önemli özelliklerinden birisi bütüncül bakış açısı dışında aslında koruyucu hekimlik. Dolayısıyla koruyucu hekimlik de tıpta çok değerli bir noktada. Çünkü kendimiz zaman içinde bedenle yürüyoruz bildiğiniz gibi ve yaş alıyoruz. Yaş alırken kendi en iyi halimize girmeyi hedeflememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Öncelikle hem iç hastalıkları uzmanı hem fonksiyonel tıp hekimi olarak burada sağlıklı insanlara da yaş alırken kendi en iyi hallerine varmaları için faydamız olacağına inanıyorum. Bunun dışında da kronik bir sağlık sorununuz ya da kronik bir şikayetiniz varsa çözülemeyen, mesela sürekli karnınız şişiyor olabilir, yemeklerden sonra bir gerginlik hissediyor olabilirsiniz. Bunu IBS denilen bir sağlık sorunu olarak, irritable bağırsak olarak tanımlamış olabilirler. Ama belki onun altında mesela SIBO denilen bir ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi vardır.
gibi. Yani ya da bir kronik bir kabızlığınız vardır mesela. Ya da dediğim gibi sürekli süren bir baş ağrınız ya da mide sorunlarınız vardır veya bağışıklığınız iyi değildir ya da otoimmün bir kronik hastalığınız olabilir. Tıbbın biliyorsunuz otoimmün hastalıklardaki yaklaşımı bağışıklık sistemini baskılayarak ortaya çıkan hasarı engellemeye çalışmak. Normalde bağışıklık sistemi biliyorsunuz mikropları öldürmeye kodlu bir sistemdir. Sağlıklı dokuya saldırırsa eğer otoimmün süreçler tetiklenebiliyor. Mesela tiroid hastalıklarından Hashimoto otoimmün bir tiroid hastalığı. Eklem bağ dokusu problemleri var. Romatoid artrit ya da ankilozan spondilit gibi bir sürü romatizmal iltihabi hastalıklar var. Orada da yine otoimmün bir süreç var. MS'te de öyle. Tıbbi yaklaşımda burada bağışıklık sistemini baskılamak. Crohn ya da kolitis gibi bağırsak hastalıkları da biliyorsunuz otoimmün süreçlerdir. Orada bağışıklık sistemini zayıflatan ilaçlar vererek bağışıklık sisteminin kişinin sağlık dokusuna yaptığı saldırıyı azaltmaya çalışıyoruz. Oysa ki fonksiyonel tıp yaklaşımlarında biz buradaki problemi çözmeye çalışıyoruz. Eğer mesela kişinin sızıntılı bağırsak sendromu denilen bir sağlık sorunu varsa ki gerçekten Hipokrat'ın dediği gibi bütün hastalıklar bağırsaktan başlıyor. Biz eğer bağırsaktaki o sorunu ortadan kaldırabilirsek eğer bağışıklık sisteminin aşırı uyarılmasını azaltabiliyoruz. Dolayısıyla bütün kronik hastalıkları fonksiyonel tıp değerlendirmesine davet ediyorum ben. Ya da dediğim gibi sağlıklı yaşamak isteyenleri ya da kronik şikayeti olanları.
Peki hocam bu fonksiyonel tıpta bir tedavi sürecimiz ne kadar sürüyor bir hastalık için?
Yani önce tanıyı koymamız lazım her şeyde olduğu gibi bildiğiniz gibi. Önce araştırıyoruz, değerlendiriyoruz. Standart muayeneden daha uzundur fonksiyonel tıp muayenesi. Ortalama 1,5 saat sürüyor.
Normalde 20 dakikada biz...
Evet, 20 dakikadır. Devlette kaç dakika söylemek istemiyorum biliyorsunuz.
Onu, evet ben de bilmiyorum.
Hastalar bize gelmeden önce böyle uzun bir form dolduruyorlar, 20 sayfalık. O formda zaten biz her şeyini hastanın sormuş oluyoruz. İşte anne karnında geçirdiği zamanda yaşadıklarından, doğum anı ve anne sütüne kadar aldı, çocukluk çağı nasıl geçti, aşıları nasıl, bunların hepsinin içerdiği bir form. O formu ben önceden çalışmayı çok seviyorum hastalarımda. Sonra hastayı uzun bir değerlendirme yapıyoruz. Karşılıklı hem sohbet ederek hem muayene ederek hem de geçmişine dönerek. Bir süredir fonksiyonel tıp hekimliği yapınca hep kronik hasta görüyorum ben. Ve bu hastalar da tecrübeli hastalar çıkıyor bazen. Ona gittim, şöyle oldu, böyle çok konuşmamız gereken konu oluyor. Bu değerlendirmeden sonra da araştırmaya başlıyoruz. Sorunları tespit ettikten sonra ki biz aslında hastalık biliyorsunuz tıp insanları hastalık isimleriyle tanımlıyor. Biz fonksiyonel tıpta sistem bozukluklarından bahsediyoruz. Asla hastalık ismini kullanmıyoruz. Diyoruz ki 7 tane ana sistem var açıkçası. Bu sistemlerden bir veya birkaçı bozuk olabiliyor. Biz o sistemleri bulduktan sonra o sistemleri tek tek düzeltip hastanın kronik problemlerinin çözümünde ne kadar yol kat ettiğimizi beraber izliyoruz.
Peki.
Özür diliyorum, lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Bir eliminasyon diyeti yapmamız gerekebiliyor bazen. Beslenmesini ayarlamak hastanın kronik tedavisinde çok değerli. Eliminasyon diyeti en az 23 gün sürer. Yani 3,5 haftayla 6 hafta arası süren bir süreçtir. Bu diyet sonrasında yasaklı gıdaları tekrar eklediğimiz bir ekleme süreci var hastaların tedavisinde. Daha doğrusu sağlıklı beslenme alanında. 3 gün 3 gün gıdaları ekledikçe kişinin bir bebek gibi tekrar hangi gıdalarla vücudunun daha iyi anlaştığını tespit ettiğimizde karışık beslenmeye geçiyoruz.
Kimler bu tedaviden yararlanabiliyor?
Herkes, kronik sağlık sorunu olan herkes, sağlıklı yaşamak isteyen herkes ama özellikle bir alerjik sağlık sorununuz varsa, mesela astım. Astım, alerjik bronşit bildiğiniz gibi hiç insanın aklına gelmez bağırsaklarında bir sorun olabileceği. Yapılan çalışmalarda hastanın %40'ında bağırsak geçirgenliği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sadece bir inhaler tavsiye etmek ya da iritan uyarıcılardan mevsimi geldiğinde ve evinde varsa uzak durmasını sağlamak çok değerlidir. Ama fonksiyonel bakış açısında önermeyi ihmal etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Sindirim sistemi sorunlarında, otoimmün tüm hastalıklarda ki kadınlarda Hashimoto çok yaygın biliyorsunuz toplumumuzda. Otoimmün romatizmal hastalıklarda, cilt problemlerinde özellikle sedefte, egzamada, roza hastalığında hepsinde öneriyoruz.
Peki. Şimdi ben obezite cerrahisi yapan bir cerrah olarak şey soracağım. Kilo vermede bir fonksiyonu var mıdır fonksiyonel tıpın? Kilo vermeye yardımcı olabiliyor muyuz?
Sağlıklı, yani bizim önceliğimiz fonksiyonel tıpta kilo vermek değil. Aslında kilo vermek sonradan tabloya eklenen faydalı bir şey oluyor. Eğer kişi zaten karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsa doktor bey, kilo kaçınılmaz bir şey.
Hı hı.
Bir artı eksisi var kilonun. Yani karbonhidrat ağırlıklı beslenmek doğru bir şey değil. Günümüzdeki en büyük problem, en büyük salgın obezite.
Ya ben hep onu duyuyorum. Şimdi kendi aramızda da konuşurken doktor arkadaşlar, herkeste bir gluten enteropatisi var. Hani buna bağlı mı? Hani ya herkes ben gluteni kestim rahatladım, gluteni kestim rahatladım. Hani sizin şeyinizde de böyle bir diyet programınızda da böyle bir şey var mı?
Gluten siz beslenme demek, yani herkesin ihtiyacı olan bir şey değil, öncelikle onu söyleyeyim.
Hı.
Çölyak hastalığı glutene bağlı otoimmün bir bağırsak problemi biliyorsunuz.
Hı hı.
Toplamı %1 ila 3'ünü tutuyor. Ama non-çölyak gluten duyarlılığı denilen bir problem var. Toplumdaki sıklığı %10-20 civarında ve ekstraintestinal bulgularla kişiler çok seyrediyor. Gluteni gerçekten kestim diyen herkese sorguladığımda gluteni kesmemiş olduğunu görüyorum. Eğer mesela sizin bir çölyak sağlık sorununuz varsa 50 miligrama kadar en fazla günde gluten tüketebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela kıvam arttırıcı olarak bile buğday nişastası kullanılıyor. Yani aklınıza gelir mi bu? Ketçap bile yemeniz ya da bir salata sosu eklemenizi bir kere daha düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ya da işte Çorbanın ununu ya da köftenin içine konmuş ekmeği düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Glutensiz besleniyorum diyen insanlar bu çapraz bulaşmaları çok düşünmüyorlar. Genel olarak karbonhidratı kesiyorlar ki zaten günümüzde kabul edilen tek sağlıklı beslenme Akdeniz diyetidir, sebze ağırlıklı beslenmedir. Dolayısıyla hiçbirimize karbonhidrat faydalı değildir. Hele ki basit karbonhidrat, pastane ürünü, paket ürünü hiçbirimizin yememesi lazım. Yani margarin çocuk yesin mi?
Ay ne seviyorum.
En küçük, en sağlıklı, en tazemiz. Hayır, tabii ki yemesin.
Evet. Yemesin.
Paket ürün yiyelim mi? Lütfen yemeyelim. Boya maddesi yiyelim mi? Lütfen yemeyelim. Yani genel sağlık için bunlar geçerli. Obezite cerrahisi için tabii ki geçerli hocam. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Peki glutensiz ürünlerden bahsedelim. Neler bunlar?
Şimdi glutensiz ürün dediğimizde bunun da acayip büyük bir piyasası varmış. 2015 yılında 11 milyar dolarlık bir glutensiz ürün piyasası varmış.
Bir sektör olmuş.
2019'da bu 21,5 milyara çıkmış. İnanabiliyor musunuz? Yani bu aslında bir <laughs> endüstriyel sisteme de
Evet.
Hı hı.
dönüştü. Pirinç, patates, mısır, kinoa, karabuğday, amarant ve tef genel olarak bir de bakliyat grupları biliyorsunuz ve onlardan elde edilen unlar gluten içermiyor. Fakat pirinç, patates ve mısırın çok şekerli olduğunu hatırlamamız lazım. İnsülin direnciniz varsa, diyabet zemininiz varsa, obezite zemininiz varsa, eğer ucuz glutensiz ürün yiyorsanız çok şekere maruz kalıyorsunuz. Dolayısıyla glutensiz ürünlerin içinde eğer Hindistan cevizi unu, badem unu varsa onların kalorisi düşük. Açıp içini okumamız çok değerli gerçekten.
Evet.
Herkesin de glutensiz beslenmesi gerekmiyor. Bağırsak sağlığına eğer şey yapacaksak, önemseyeceksek, bize bütün dokularımız malum kendini mütemadiyen tamir ediyor.
Hı hı.
İçimizdeki bağırsak dokusu da 7 günde bir, 5-7 günde bir yenileniyor. Hücresi bağlantı proteini 2-4 günde bir, tüm sistem 5-7 günde bir yenileniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tip önemli maruziyetlerde gördüğüm kadarıyla kronik hastalığı tetikleyen miktar ve sıklık. Kümülatif maruziyete dikkat edersek hem kiloyu kontrol ederiz hem bağırsağımızın sağlıklı kalmasını sağlarız.
Hı hı.
Zaten bağırsağımız sağlıklıysa bütün hastalıklar Hipokrat'ın dediği gibi bağırsakta başlıyor. Kronik sağlık sorunlarımız ortaya çıkmaz. Sağlıkla yaşanırız.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Uzman Doktor Pınar Sarıyıldız'ı uğurluyoruz ve veda ediyoruz. Bir programımızın daha sonuna geldik.
Görüşmek üzere. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.